Hanım, neden odanda değilsin? Çok korktuk seni bulamayınca. Ateşin var senin.
Bu çapulcu niye kendine çift başlı kurdun pençesi dermiş.
Bilen yok.
Her pençenin bir gövdesi, her gövdenin bir başı olur. Onun başı kim? Gövdesi kim?
Saltuk kimsesiz bir kız der. Boyu da yokmuş.
Belki de boyunu biz yok ettik babam. Belki de o oku öcünü almak için attı.
Atalarımıza bakın oğullarım. Kutlu soyumuza bakın. Tarihimiz öc için değil, taht için vurulan hanlarla dolu. Eğer sana doğru bir ok gelirse, kime zararım dokundu demeyeceksin. Kime yararım dokunur diyeceksin. Ölürsen kime yararım dokunur?
Babam, amcama dokunur. O yüzden kızını rehin almadık mı? Haydi sen uyu. Hadi babam.
Yok. Ya. Ya. Çoban uyursa koyun dağılır. Uyumam. Uyumayın. Uyumayacaksınız. Kızını aldık diye gaflete düşmeyeceksiniz. Belki Balamir'den değil. Belki Çin'den, Rus'tan. Düşmanımız çok.
Baba, baba.
Tut oğlum.
Babam.
İyi, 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 iyi.
Tamam. Sen dinlen. Bize ne buyruk verirsen biz yerine getiririz. Önce bir iyileş.
Bu çapulcu kimmiş? Neyin nesiymiş öğrenin. Hanı vur buyruğunu kimin verdiğini bilen birileri vardır elbet. Hangi inde yatar? Nerededir? Sorun soruşturun. Bulun onu. Bulun onu.
Baba. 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 Ana. Ana yarasını açın.
Bakarım. Bakarım. Temur.
İyi, iyi, iyi. Oğullarım, bu yaranın ateşinden ölürsem sakın ola birbirinizden ayrılmayın. Birbirinize pençe olun, gövde olun, baş olun. Birbirinize bağ olun, kopmayın. Kardeşiniz Batuga'yı koruyun. Onu kollayın.
Hanım.
Baba.
Hanım.
Diz çökün. Gözler yerde.
Diz çöktüm. Bakasın göktegine. Yakışmış mı pençeye tamga?
Bağışla. Bu çolak elim pranga takmaya yaradı. Yaramadı seni kurtarmaya. Ama kurtaracağım. Andolsun. Kurtaracağım. Seni buradan kaçıracağım.
Girin. Alın şunları. O sandıkta giyecek bir şeyler var. Şu döşeği açın. Zıbarın yatın. Bu gece erken yatmanıza izin var. Yarın canınızı okuyacağım. Çek ayağını şuradan. Sen yine bu dağlanın peşinde mi dolanırsın?